Mersin'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Cumhuriyet'in Çocukları konseri verildi. Valiliğin katkılarıyla kanun virtüözü Ahmet Baran'ın şefliğinde bir araya gelen 13 ilçeden 1923 çocuk Cumhuriyet Alanı'nda konser verdi. Konserde marşlar, türküler ve sevilen eserler seslendirildi. Çocukların performansı izleyenlerden beğeni topladı. Ahmet Baran 1923 çocukla güzel bir anı bıraktıklarını söyledi.
Da muhteşem bir anıydı. Çok uzunca bir süren emeğin karşılığıydı ama konser sonrasında hepsini yorgunluğunu almış olduk. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bağlı bütün okullarımızdan pilot okullarla geldiler ve inanılmaz bir performans gösterdiler. 6 aylık süren o çalışmanın hepsinin meyvelerini vermiş olduk.